Allah sevilmek istiyor. Bak kökeninde yine sadece tek bir konu var, sevilmek. Allah sevilmediğini anladığında felaket şekilde ezer. Mahveder yani şehirleri, her yeri, insanları, her şeyi mahveder. Çünkü hakikaten büyük bir ahlaksızlık yapılmış oluyor. Yani sana yiyecek verecek, sağlık verecek, güzellik verecek, muhabbet, her şeyi verecek. Sen Allah'a sevgiyi çok göreceksin. E bu belamı arıyorum anlamına gelmiyor mu? E o zaman Allah bela veriyor işte. Yani hayretecek bir şey yok onda. Yani istiyorsun, Allah da belanı veriyor. Konu bu. Feci şekilde Allah bela verir. Yani ne kadar güzel Allah'ın isteği. Ben sizi seviyorum, siz de beni sevin diyor. Bak melekler yarattım beni seven diyor. Ama ben insanın beni sevmesini istiyorum diyor. E, ısrarla unutmak istiyor. O zaman ben de seni unuturum diyor Allah. E bunda hayret edecek ne var? Sen Allah'ı unuttuğuna göre Allah da seni unutuyor işte.